Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve gelecek yıl için, iki bin yirmi altı yıl için benim tarot açılımına devam ediyoruz. Ve bugün Kova burcunda. Kova burcundayız. Bakalım kovalar size ne bekliyor? Sizin like'lar, sizin beğeniler bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum sevgili kovalar. Ve aylara yönelik bakacağım. İsterseniz video kopy-, kopyalayın. Sonra bakmak için Ocak ayında. Ocak ayında başlıyoruz. Ocak Kova burcu. Mutluluk, aşk, saadet, huzur. Böyle bir huzur içerisinde geçecek Ocak. Şubat, ay kart kendi düştü. Şubat. Şubat'a dikkat ediniz. Bakın Şubat kritik bir ay sizin için. Aa, aslında sizin doğum günleriniz ama burada çoğu doğum günlerde biraz kesin kararlar da gelir. Bir soralım neden? Çünkü bakın eğer fazla eğleneceksiniz, eğer fazla keyif yapacaksınızsa bazı olayları görmeyebilirsiniz ve o sıkıntı yaratır. Çok dikkatli olması lazım. Çok da fazla eğlenmeyin, çok da fazla keyifleşmeyin. Yani biraz böyle bir şey söz konusu. Mart. Bu sizsiniz. Yani hızlı, hızlı koşuyorsunuz, hızlı atlıyorsunuz, hızlı hareket ediyorsunuz. Hızlı bir ay Mart ayı sizin ayınız. Yani ani kararlar doğru olabilir. Ani hareketler doğru olabilir. Başlangıçlar doğru, mükemmel ve düzgün, düzgün. Ve Nisan, para, bereket, huzur. Yani böyle bereketli bir döneme giriyorsunuz. Bakın üzüm salkımı gibi bereket demektir. Yani çok güzel. Güzel haberler, paralar ve Mayıs. İş konularda çok güzel bir başarıya ulaşmaya başlayacaksınız. Yani diyeyim sana Mayıs, ondan sonraki Haziran. Çünkü altıncı, altıncı ayda olabilir çıktı. Yani böyle bir başarıya, başarıya ulaşma saatleri başlıyor. Ve Haziran. Haziran'da ya sizin mahkeme olabilir, mahkemelik işler veya evrak işi olabilir. Evrak yaptırıyorsunuz. Mesela bir o, oturma izni veya pasaport, o tarz bir şey de olabilir. Veya Temmuz ayı bakalım. Çocuklar, çocuklar, tatil, keyif. Eğer çocuklarınız yoksa sizin yakın arkadaşlar olabilir. Biraz yaşça küçük sizde ama yani keyifli bir vakit geçirme. Veya Ağustos ayı bakalım. Yuva, mutluluk, huzur, evlilik. Bak bekar kovalar için evlilik, huzur. Yani evliliğe bir adım, ev alma. Çok güzel gidiyoruz kovalar. Wow! Eylül.
Eylül ayı çok güzel bir yıl sizin için. Eylül'de mutluluk, aşk. Bakın bekar çocuk, bekar e, e, kovalar için evlilik olabilir. Yeni bir başlangıç olabilir. Yeni bir aşk olabilir. Ve sizin çocuklar varsa sizi sevindirirler. Ay çok güzel. Ve Ekim. İş, yoğun bir iş temposu. Bayağı bir başarıya ulaşacağınızı düşünüyorum. Ve Kasım, Kasım kovalar, Kasım. Yolculuk. Kasım'da bir yolculuk, bir ani bir yolculuk olabileceğini düşünüyorum. Ve Aralık yıl sonu. İş, iş konularda, kariyersel konularda başarı ve bir adım yukarı yükselmek. İş konularda büyük bir e, yani süper bir e, başlangıç, süper bir başarı, öyle diyelim. Mutluluklar diliyorum.